Düğünü ben kaçtım.
Kaçtın mı?
Evet.
Nasıl kaçtın?
Aşağı mahalleden değil kaçtım.
Aşağı mahallede.
Evet kaçtım.
Hangi mahallede yani?
Şu an az aşağı buraya dönmezden az ileride yolun kıyıda evler var. Oradan.
Nasıl gördün, nasıl kaçtın? Vermediler mi?
İki tane abim vardı.
Hı hı.
Abim büyük abim geçirmeyeceğim önümü dedi.
Hı hı.
Biraz babamla da aramız bozuktu.
Hı hı.
Dedim ben öyle geçmez böyle geçer dedim kaçtım.
Ana ben seviyorum dedin, ben beklemeyeceğim dedin.
Evet, dedim kaçtım.
Nasıl, kaçış yöntemi nasıldı?
Ya bir hafta için ayarladık.
Hafta için ayarladınız.
Evet kaçtı.
Evden nasıl çıktın?
Yalnız abim dört tane oğlan var evde.
İki tane abi var evde.
Babam vardı evde.
Baba var. İki tane abi var.
Evet, evet.
Nasıl kaçtın? Nasıl bir şey oldu?
Abim kahveden geldi yemek yiyeceğim dedi. Yemek gibi koydum. O yemek yerken hayvanlar vardı. Hayvanlar yaprak verem dedim saat 12'de ama devamlı veriyordum hayvanlara.
He. He, dikkat çekmedi.
Ondan, evet.
Sen hayvanları gittin yaprak verirken çaktırmadan.
Evet. Ondan sonra kaçtım.
O seni nereye geldi almaya?
Az evin beresine geldim.
Sen evin oraya kadar gittin yani.
Evet.
Görümce o zaman evde miydi?
Evdeydi.
Sen baktın abin kız kaçırmış.
He.
Sen ne dedin?
Sevindim kaçırıp geldiğini diye.
Sevindin.
He.
Ana. Kaçtığını pişman oldun mu hiç?
Yok olmadım.
Hiç olmadım.
Olmadım. Ne olacağım ya?
Ne olacağım? Seviyordun çünkü.
Evet.
Hala devam ediyor mu o sevgi?
Etmeyeyim ya. Ya olur evlilikte kavga da olur. Kavga olmak da zor, evliliğin tadı olur mu?
Olmaz.
Az biraz tartışacak ki tadı olacak ki.
Değil mi? Arada bir tartışılıyor.
Tabii. Evet.
Ama o sevgi devam ediyor.
Sevmem ya.
Bugünkü aklın olsun yine kaçar mıydın?
Kaçarım.
Kaçardım diyor.
Vallahi evet kaçarım.
Arkasında da duruyor. Arkasında da duruyor. Vallahi çok güzel ablam ya.
Neye kaçmayacağım ya? Benim büyüğüm benden sonra kaçırdı.
He.
En büyük abim en son evlendi.
He. Kaçma o zaman genetik biraz da.
Önü geçirir evet.
Baba şeyde abiler de kaçırmış.
Büyükten var. Büyük halalarım da kaçtı. Benim büyükten var. İleride var. Babaannem kaçmış.
Aa, demek ki kaçmak genlerden geliyor. Yani eskiden de eğer bir tanıdığınız kaçmışsa siz de kaçmaya potansiyelsiniz. <laughs>
Evet. Ya şimdi sevdin vermezse elbette kaçar.